Antalya'nın Alanya ilçesinde eşi ve 3 çocuğuyla tatil yapan Amerikalı turist havalimanında valizinde tarihi eser niteliğindeki taşla yakalandı. Sorgusundan sonra sevk edildiği adliyede adli kontrol verilerek serbest bırakılan turiste yurt dışına çıkış yasağı kondu.
Jason Dement, Alanya'daki bir otelde bir hafta tatil yaptıktan sonra geçen pazar akşamı yurt dışına çıkmak üzere Antalya Havalimanı 2. Dış Hatlar Terminalinde X-ray cihazından geçiş yaptığı sırada valizinde 20 x 5 cm ve 12 x 5 cm ebatlarında tarihi eser niteliği taşıdığı belirlenen mermer parçaları bulundu. Antalya Müze Müdürlüğü'nden görevlendirilen nöbetçi arkeolog mermer parçalarının 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında yer aldığını belirterek bunların taşınır kültür varlığı oldukları yönünde rapor verdi. Dement'ın eşi Sheila Dement ve çocukları uçakla Almanya'ya giderken Jason Dement hakkında yasal işlem başlatıldı. Polisteki ifadesinde taşların tarihi eser niteliği taşıdığını bilmediğini söyleyen turist, bunları evimde sergilemek amacıyla aldım. Üstelik tarihi eser olduğuna dair en ufak bilgim bile yoktu dedi. Dement savcılık tarafından tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildi. Nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi Dement'a yurt dışına çıkış yasağı koyup tutuksuz yargılanmak üzere serbest bıraktı. Antalya Cumhuriyet Savcısı Osman Şanal soruşturmayı tamamlayarak turistin tarihi eser kaçakçılığı yapmak suçundan 1 yıldan 5 yıla kadar hapis istemiyle Antalya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açtı.
VTV Ana Haber Bülteni'ni izlediniz. Pazartesi günü yine birlikte olmak dileğiyle esen kalın sayın seyirciler.